Merhaba arkadaşlar, Migros'a Pachira gelmiş. Çiçekleri göstereceğim size. Şurada bir tane altı yaprak saydım. yedi yapraklı olunca biliyorsunuz inanış değişiyor. Öyle bir hurafe veya teselli diyelim. yüz yirmi dokuz doksan arkadaşlar paçiralar. Hatta üstüne böyle dolar simgesi gibi bir simge de koymuşlar. Bayağı da büyük ama. Şöyle gösterdiğimde şöyle bakın, kocaman kocaman kalın kalın gövdeleri var. Yani bayağı üç dört gövdeli. Bunlar örgülü değil arkadaşlar. Normal sıradan. Bazıları örgülü oluyordu biliyorsunuz bir ara. Şoka mı bime mi gelmişti. Paçiralar böyle sağlıklı duruyor. Dua çiçekleri de arkadaşlar fiyatları kırk lira söylemişti arkadaşa, sormuştum. Etiketleri de hatta yeni yapıştırttım. Bakın arkadaşlar, sağlıklı duruyorlar. kırk lira. Bizim pazarda biraz daha uygun tabii. Ama şunu, şunu çok beğendim mesela. Yaprakları çok sağlıklı ve canlı. Güzel. Birçok türde var aslında. Bunların birçoğu farklı farklı. Mesela bu daha böyle uzun yapraklı, büyüyünce böyle fırfırlı gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Yapraklar şu an sağlıklı. kırk lira. Saksı boyutlarını göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Normal. İnşallah satılır, ölmezler. Çünkü biliyorsunuz marketlerde çok çabuk ölüyorlar. Hava biraz soğudu diye içeriği de çok ısıtmışlar. Bunlar çok sıcak da sevmiyor, çok soğuk da sevmiyor derken klimaların altında yıpranabilirler. Şunun güzelliğine bir bakın. Bunlar kırk liraymış. Şöyle göstereyim. Burası bebek kanalımız arkadaşlar. Destek olursanız çok mutlu olurum. Ben Caneser Bulut. Bu krasula on altı doksan. Buradaki sukulentler on altı doksan. Hepsi formu bozulmuş aslında çok, bakın güneşsiz. Biraz form bozukluğu var. Lezita aslında bayağı büyük ama artık kökten de tabii çürümeler başlamış. Şöyle, yani çok güneşsiz, esintisiz. Bu Sedum Joy tabii onun da artık form bozulmuş. Normalde evdekiler kıpkırmızı biliyorsunuz. Şunlar zaten artık ölmüş arkadaşlar. Bir ara bu bebek parmakları diyorduk biz ama çok e, modaydı. Sonradan bir modası geçti. Kimse tam sağlıklı büyütemedi daha doğrusu. Şöyle arkadaşlar. Bu yalnız bende var biliyorsunuz. Kaplan ağzı mı, timsah ağzı mı öyle bir şey deniyor. Bayağı büyüyor, güzel büyüyor, çoğalıyor. Fena değil. Form, formu bozuk ama düzelebilir. Şu da Katledon ailesinden. Eh, tabii yine form bozulmuş. Yani sukulentler çok iyi durumda değil arkadaşlar. Hovartia'ya bakın. Kaktüsler biraz kendini kurtarmış yine.
Sukulentler değil ama bu dua çiçekleri alınabilir. Güzel. Yakın olan arkadaşlar varsa baksınlar. Birkaç gün olmuş geleli. Yine süs kabakları da var hatta. Dün Instagram'da izledim. Süs kabaklarının içini oyuyor arkadaşlar. Etli bir dolma harcı gibi dolduruyor ve fırında pişiriyordu. Güzel görünüyordu. Bal kabakları da çok severim. Ne kadarmış? Muskat on iki doksan kilosu arkadaşlar. Ama bayağı kocaman, devasalar ve çok lezzetli görünüyorlar. Her şey yapılabilir yani. Al bir tane evine git. Kalabalık aileler için, bizde tek ben yediğim için kimse yemez ama. Öyle dostlar. Şunu saksısını göstereyim. Güzel. Yakınlarınızda Migros varsa bir bakın arkadaşlar. Her şubeye farklı gelebiliyor herhalde ama genel anlamda aynı türler geliyor zaten. Hepinize sevgiler.